Rıfat Serdaroğlu, devleti butlan ettiniz. Butlan, Arapça kökenli bir kelimedir. Erdoğan, Bahçeli, Hüdapar, Dem, nasılsa yeni anayasaya resmi dil olarak Türkçenin yanında Arapça ve Kürtçeyi koyacaklar ya, o zaman hepimiz öğrenmiş olacağız. Ben önceden size butlan ne demek anlatayım istedim. Butlan, hükümsüz, geçersiz demektir. Hukuki bir işlemin temelinde bulunan kurucu unsurların eksikliği ya da bozukluğu sebebiyle geçersiz olmasıdır. Örnek olarak, evlilik söz konusu olduğunda çiftlerden biri zaten evliyse, evliliğe uygun bir akıl sağlığından yoksunsa, evlilik boyunca ayırt etme gücüne sahip değilse, mesela her gördüğünü karısı sanıp saldırıyorsa veya aralarında evlenmeye engel olacak bir hısımlık ve akrabalık varsa, o evlilik mutlak butlan sayılır ve hukuk tarafından geçersiz ilan edilir. Aylardır A K P çakalları tarafından altı ısıtılan, C H P'li yöneticilerin iş bilmezliği yüzünden sürekli kaynatılan mutlak butlan ile uğraşıyoruz. Devlet yönetimi ve siyaset bir tarafta Türk devleti düşmanlarının, diğer tarafta siyaset acemilerinin saçmalamalarıyla uğraşırken ülkemizin esas dertleriyle uğraşamıyoruz. bir Temmuz iki bin yirmi beş Salı günü Sayın Ümit Özdağ ve heyeti Doğru Parti Genel Merkezi'ni ziyaret edecek. Köpürtülen bu mutlak butlan olayının gerçeğini, Sayın Kılıçdaroğlu'nun tekrar C H P'nin başına asla geçemeyeceğini, merak eden gazeteci varsa ve sorarlarsa keyifle anlatır ve ne kadar boş bir işle uğraşıldığını kanıtlarım. A K P ve ortakları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni mutlak butlana uğratmak için yıllardır uğraşıyorlar. Başaramayacaklar. Kendileri butlana düşecekler. Anayasa yüz bire göre Cumhurbaşkanı adayı olmak için yüksek öğrenim mezunu olmak şarttır. Nerede Erdoğan'ın ilkokul, ortaokul, lise, üniversite diplomaları? Gören var mı? Yok. Saklıyor. Ama gerçek yakında ortaya çıkacak ve bu suçu sıralı olarak işleyen, gizleyen, sahte belgelerle anayasa maddesini ihlal edenlerin hepsi butlan çukuruna düşecek. Benim elimde Yüksek Seçim Kurulu Başkan ve tüm üyeleri tarafından imzalanmış, mühürlenmiş iki adet Cumhurbaşkanlığı seçimi mazbatası var. Hem de numaralı. on ikinci Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve on üçüncü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçim mazbatası, yani on dördüncü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mazbatası Yüksek Seçim Kurulu sitesine konulmadı. Yani Erdoğan'ın üçüncü kez Cumhurbaşkanı seçildiği gizlendi.
altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı Cumhurbaşkanı Seçim Kanunu'nun ikinci maddesi aynen şöyledir. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Ancak Cumhurbaşkanı'nın ikinci döneminde meclis tarafından seçimlerin yenilenmesine karar verilmesi halinde Cumhurbaşkanı bir defa daha aday olabilir. Tüm bunları C H P yönetimine belgeleriyle vermiştim. C H P Erdoğan'ın adaylığına itiraz etmedi. E on bir adet yüksek hakimden oluşan Y S K Erdoğan seçilmeden mi mazbata verdi? Üstelik iki defa. Yani yirmi iki yüksek hakim olmayan seçimin mazbatasını mı vermişler Sayın Erdoğan'a? Doğru Parti olarak yaptığımız itirazı Y S K reddetti. Konuyu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götüremedik. Fakat yakında konu tekrar gündeme gelecek ve butlan çukuruna Türk devletine, cumhuriyete, demokratik rejime ihanet edenler düşecekler. Hem de hiç çıkmamak üzere. Eğer başta Karun Numan denen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Devlet Bahçeli, Hizbullahçı Hüdapar ve DEM Parti yeni anayasa dedikleri yıkım sürecini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirdikleri an, gök kubbeyi bunların başına yıkmazsak aldığımız nefesler bize haram olsun. Yettiniz artık. Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.